Burada arabayla beklersek Maraz Ali bizi fark edebilir. Dikkatli olmalıyız. Ben iniyorum, burada karanlık bir noktada saklanıp bekleyeceğim. Sen arka sokakta park et, benden haber bekle.
Baş üstüne amirim.
Tamam tamam tamam. Dayan Boncukcuğum dayan. Az kaldı. Gece yarısına kalmadan operasyon tamamlanmış olur zaten.
Siz beni merak etmeyin, biz iyiyiz burada. Bütün çalışanlar evlerini arayıp mesaiye kalacaklarını bildirdiler. He, çaycı geldi. Mecburen onu da rehin aldım artık.
Hadi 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 sana kolay gelsin abicim, tamam. Merkez Bankası'na girerken sana haber vereceğiz, tamam mı?
Sekreteri unutmasın sekreteri.
Ha, e, sekreter hanıma da söyle telefonun başından ayrılmasın.
Anlaşıldı kardeşim. Siz kendinize çok dikkat edin.
Tamam tamam ederiz. Hadi bakalım hadi.
Yine ağlıyor mu bu?
Susmadı ya. Abi Boncuk'la konuşuyordum. Asansör şirketinde asayiş Berkemal'miş.
Hadi siz de gidin hazırlıklarınızı tamamlayın. on beş dakikaya çıkıyoruz buradan.
Tamam abi.
Tamam abi.
Merak etme. Biz bu işi ilk defa yapmıyoruz, biliyorsun aşkım. Her şey planladığımız gibi gidecek ve biz bu gece sağ salim kurtaracağız oğlumuzu.
İnşallah. Sadece benim biraz kafam karışık Ali.
Neden?
Ya ne bileyim. Bunca zaman çökertmek için hayatımı ve mesleğimi adadım. İstanbul'un en büyük soygun çetesiyle birlikte şimdi Merkez Bankası'nı soymaya gidiyorum. Sen benim yerimde olsan senin de kafan karışmaz mıydı Ali?
Haklısın. Karışırdı. Ama oğlumuz için bunu yapmak zorundasın.